Kültür Park'ta Marina civarı Atlı Havuz yanındayız. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü yürüyüşü tam bu noktada başladı. Kadınlar mor bir bez açtı ve 150 metrelik bez eşliğinde yürüyüşlerini sürdürecek.
Yerine oturacak, dönmesine aldanma, o da bir gün duracak. Dönmesine aldanma, o da bir gün şimdi. Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gittiği ama kimi geliği. Dünya dönüyor şimdi, hayat devam ediyor. Bir daha. Hayat devam ediyor, oy hayat devam ediyor, hayat devam ediyor, hayat devam ediyor.
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derd ile bıraktın beni, derd ile bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın şimdi. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, aman basmaya gelmez yavrum, basmaya gelmez. Hoppa! Haydi! Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir, aman küsmeye gelmez yavrum, küsmeye gelmez. Eller kaynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dillerini yesin. Eller kaynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse. Yürüyorum yine.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Özgecan Aslan Barış Meydanı'nda coşku dolu bir konser var. Şevval Sam sahnede ve buradaki kadınlar birbirlerinin sesine ses veriyor.
Mardin kapı şen olur, lele. Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Lele, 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 lele hanım. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Lele, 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 lele. Şimdi le hanım san hanımı sormuş sen hiç alma. Göğsüme vura vura çürüttü sol yanımı. Lele, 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 lele hanım. Alkışlarınızla başkanımız Vahap Bey ve değerli eşi Meral Hanım.
Ben de elinizi tutmak istiyorum. Ay evet. Ben Silifke biliyorum bu arada. Silifke'nin yurdu, ah seni kimler doğurdu? Bal ile mi yoğurdu? Harika bir başkanınız var. Gerçekten müthiş. Herkes bilmiyor ama Türkiye'de çok yani bir numara yani ben söyleyeyim. Meral Hanım, Kadınlar Günümüzü kutluyoruz. Sizin de benim de kutluyoruz biz. <laughs> Söyleyemedim. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bunu bana bugün Meral Hanım hediye etti. Bu Çamlı Yayla'nın kadın emeği, onların yaptığı evet müthiş bir iğne oyası. Evet, onun için huzurlarınızda buna teşekkür ediyorum. Ben bunu da size vereyim. Size bir şeyler söyleyeyim.
Gününüz kutlu olsun. Hoş geldiniz. Şevval Sam'ı çok seviyorsunuz. Gerçekten Şevval Hanım, bu bir kompliman değil. Sizin buraya geleceğinizi duyan yurttaşlarımız çok mutlu. Mersinler sizi çok seviyor. Çok seviyor. Görüyorsunuz. Herkes çok mutlu. Enerjisi yüksek. Bugün kadınlarımızın günü. Bizler kadınlarımızı önemsiyoruz ve seviyoruz, saygı duyuyoruz. Her zaman baş tacı yapıyoruz. Bugün konuşma sırası kadınlarımızın. Ben sizi dinlemeye, sesinize ses olmaya geldim sadece. Biz bütün belediye başkanları, partimin milletvekilleri, partime hizmet eden bütün siyasiler Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gidip de kadınları omuzumuzda, başımızın üzerinde taşımamak mümkün değil.
Sizleri zaman zaman çok değişik yerlerde görüyorum. Sohbet ediyoruz, birlikte dertleşiyoruz. Ama bugün burada hepinizle güzel şarkılar söylüyoruz. Umarım her günümüz böyle olur. En kötü günümüz böyle olur. Güzel şarkıları söyleyeceğimiz enerji dolu günler bizim olur. Hepinizin 8 Mart Emekçi Gününüz kutlu olsun.
Bu park, bu alan çok anlamlı. Sadece bir genç kızımız değil, her gün duyduğumuz, duymadığımız onlarca genç kızımızı maalesef şiddete kurban veriyoruz. Anneler, erkek çocuklarınıza sevgi verin bol bol. Onlara şiddetten uzak durmalarını öğütleyin. Kadın ya da erkek ayırmadan insan olarak sevmesini öğretin lütfen. Çünkü gelecek yine sizlerin elinde. Sizin yetiştirdiğiniz çocuklar ne kadar sevgiyi bilirse, saygıyı bilirse, insan olmanın ne anlama geldiğini ne kadar anlarsa sizin sayenizde o kadar bu dünyaya barış gelecektir, şiddet azalacaktır. Kadın, kadının kurdu değil yurdudur. Ve ben tekrar ediyorum. Bu dünyayı kurtaracaksa kadınlar kurtaracak.
Müfide İlhan, Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı, Mersin'in belediye başkanı. Bu ilin milletvekili olmaktan da gurur duyuyorum. Günümüz kutlu olsun.
Ben şunu söylüyorum. Sizlerin yüreği, vicdanı bizlere bu onurlu makamları verdi. Kadınların o güzel yürekleriyle, emekleriyle, vicdanlarıyla biz buraya geldik. Buna layık olmaya çalışıyoruz.
Eşit, adil, hakça, özgürce yaşadığımız yarınları hep birlikte biz kadınlar inşa edeceğiz. Çok teşekkürler.
İyi ki varsınız. Harika bir kalabalık. Beni bu güzel kalabalıkla bir araya getirdiğiniz için öncelikle Sayın Başkanımı çok çok teşekkür ediyorum. Meral Hanım'ın üzerinden herkese çok teşekkür ediyorum. Beraber söyleyeceğiz. Hep birlikte söyleyeceğiz hatta. Ve bugün ben bir kadın olarak bu sahnede istediğim işi yapıyorsam ve sizlerle bu güzelliği paylaşıyorsam ona borçluyum. Gazi Mustafa Kemal'e. Bu topraklar, biz bu topraklara aitiz. Barış sizinle olsun. İzmir'in
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
altın güneş orada simalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bravo!
Bugün geldiğimiz için çok mutluyum. Şevval Sam'ı dinliyorum.
Bir kişi belki bir şeyleri değiştiremez ama hepimiz beraber bir şeyleri değiştirmek için, örnek olmak için, bir arada olmanın farkındalığını yaratmak için bir şeyler yapabiliriz. Bugün burada olmak çok kıymetli bunun için.
Bence hem hüzünlü hem de güzel, coşkulu bir atmosfer var burada. Umarım daha iyiye gideceğiz. Bu da bizim isteğimiz, bizim azmimiz, bunun desteğimizle olacak.
Çok seviyorum. Onun için saat 1'den beridir burada ayakta bekliyorum onu göreceğim diye.
Sevilmez mi? Onun için geldik.
<laughs> Vahap Seçer'i zaten ayakta alkışlıyorum. Çok mutluyuz.
Çok yaklaşıyor.
Başkanımızdan çok memnunuz. Yani çok güzel şeyler yapıyor.